Evet, bugün yine Roblox'ta korku oyunu oynuyoruz. Evet, bildiğiniz gibi müthiş. Aynı o mükemmel adamın mükemmel yapmış olduğu parkurlu korku oyunu gibi. Yani st- Stratopik Obby. Evet, oyunun adı bu. Ve oyunun adını merak ederseniz az önce söyledim. Çok fazla dilim dönmediği için söyleyemiyorum. Ve utanıyorum. <clears throat> Evet, bir aylık abonelere teşekkür ederiz. Tabii ki de ben bir aylık abone olanlara abone olmuştum. Gelin sizlerle birlikte gösterelim. Bakalım kim bir aylık abone? Zaten kendilerini çok iyi biliyorlar. Bu arada yeni abone gelmiş. Gül... <laughs> İsmini yanlış söyledim, kusura bakma. Evet, Gülhan Yalçın. Evet. Abone olduğun için teşekkür ederim. Kanalına abone oldum. Aha da buradan görebiliyorsun. Evet. Abone olduğun için teşekkürler. Dediğim gibi eğer kanalıma abone olursanız ben de size abone oluyorum. Yani. Evet, bir aylık aboneleri artık gösterme zamanı. Teşekkür mektuplarımızı iletiyoruz. Evet, CarQT teşekkür ederiz. Videoların güzelmiş. Ali Rıza ve Ekin Su. dört X X V üç. Enver Adile. Hüseyin Köse. Bu arkadaşlarımıza bir aylık abone oldukları için teşekkür ediyoruz. Hatta bir ayı bile geçti. iki üç aydır abone oldukları için teşekkür ediyoruz. Evet, şimdi gelin Roblox'a geçelim. Biliyorsunuz ki e, bu Obby'nin yapımcısının daha da fazla korku oyunları vardı. Ve ben de o korku oyunları oynayacağım bugün arkadaşlar. Yani shorts videosu attım. Ee, o Obby ile ilgili. Tabii ki de hani o telefonla telefonda olan hani özellikle birlikte yaptım. Fakat ne yazık ki
Televizyonu kapatsana oğlum.
<sighs> ve ne yazık ki V P N'i kapattığım için bir anda bu özellik gitti arkadaşlar. Evet. Ondan dolayı hani videodayken atarken shorts videosu oluşturamıyorum. Evet, o Obby videosunun shorts'unu çok beğenmişsiniz. Ben de dedim ki madem shorts'unu çok beğendiniz Obby oyununun, gelin bu Obby oyununun farklı versiyonlarını oynayalım. Yani yapımcısından çıkma diğer oyunlarını oynayalım. Evet. Bu arada ekonomi çok kötü yorum yapmış. Evet, olumlu yorum olumlu yorumlar yaptığın için teşekkür ederim.
Şimdi Cinayet Gizemi iki. Aa, bu arada sizlerle birlikte mutlaka bunun videosunu çekmeliyiz. Dün akşam oynadım ve gayet gıcık oldum çünkü yani çaldığımızda adam çok hızlı geliyor ve ne yapacağımı bilemiyorum ama oynarız. Evet. Bu yani e, oyunun yapımcısının, evet, arşivleri bu. Ama gelin bu oyunun içinden girelim. Çünkü bu oyunun içinden girmek daha kolay. Ve tabii ki de eğer hani bunun kötü sonunu yaptık biliyorsunuz ki videoyu izlediyseniz. Bunun sanırım iyi sonu da varmış. İyi sonunu yapmamı da istiyorsanız kanalıma abone olup yorumlara yapmamı ya da yapmamamı e, isteyebilirsiniz. Tekrardan yorumlarınız için teşekkürler arkadaşlar. Siz bayağı bir olumlu yorum yapıyorsunuz ve moralimi cidden yukarıda tutmayı sağlattırıyorsunuz. Teşekkür ederim. Uyarı: oynamadan önce okuyun. Çok küçük hı, bazı insanlar bu şeylerde hani böyle ilerledikçe korkunlaş, korkunçlaşmada diyordu. Sorun yaşayabiliyorlar. Sorun yaşarsan oyunu kapat falan. Evet, burada arşivler var. Arşivler iki var. Gördüğünüz gibi korku oyunu. Başka, evet, ışınlan. Bir dakika. Ben bunu ee, bir kişiyle oynamıştım. Evet evet bir kişiyle oynadım ben bunu. Çok iyi hatırlıyorum. İnanamıyorum, bu oyun o mu? Aa, hiç bilmiyordum. Sürpriz oldu. Her neyse, gelin bir daha oynayalım. Ha, çok bitirememiştim diye hatırlıyorum. Bunun REPLEH arşivleri ikide şey vardı. Bir tane polis arabası vardı. Polis arabasından bir şey al diyordu ama polis arabasına giremiyorduk. Hiçbir şey yapamıyorduk. Pardon, arabadan bir şey alıyordu. Büyük ihtimalle hata falan olmuştu. Ama oyun kaliteli ve güzel arkadaşlar. Tavsiye ederim. Eğer V P N'le Roblox'a girebiliyorsanız cidden tavsiye ederim. Kulaklıklar ve ses çok tavsiye edilir. Yüksek ses açarsam ne olacağını tahmin edebiliyorsunuzdur. O da evet. Yüklensin bakalım, bize bekleyelim. Ha, bu eğer buraya kadar da izliyorsanız söyleyeyim yani bir beş on dakika ileri sarabilirsiniz ya da yok on dakika çok uzun olur da bir beş dakika ileri sar. Ha, tam diyecektim, oyun açıldı. Şans arkadaşlar.
REPLEH ilçesi dışında beş. Neden? İnternet hatası. Ama dostum internetle ilgili hiçbir şey yoktu. <clears throat> Neyse sıkıntı değil. Gelin bir daha girelim. Hala da inanamıyorum ya. Oynadığım oyun. Fakat sizlerle birlikte bunun videosunu çekmemiştik. Çekelim bari. Oo, geçişler çok iyi. İki kişiyle hadi bu seferlik de iki kişi oynayalım. Hep tek oynamak zorunda değiliz sanırım. O da yükleniyor. Ha, oo çabuk yüklendi. E, mükemmelmiş. Demin niye o kadar çok bekledik hiçbir fikrim yok. Evet, kapı çaldı. Evet, beş milimetre ötede. yedi kırk beş öğlenden sonra Temmuz on iki iki bin üç. Woohoo, ben bile yoktum. Gördüğünüz gibi oyun çok kaliteli arkadaşlar. Bakın grafikleri de iyi. Bu vücutta <laughs> oynuyoruz. Evet, etrafı tanıtayım. Burada bir tane yatak var. Oyunun ay. Oyunun ana fotoğrafındaki yatak var. Burada çekmece var. Hani ben daha önceden oynadığım için size etrafı tanıtayım. Tablolar falan var evde. Hani merak edenler için. Yatağını temizle. Benim yapmama gerek yok. Zaten temizler diye düşünüyorum. Evet, temizliyor. Tamam, ben alayım bu sefer. Yine aldı. Yani çöp kutusunu taşıdık ve buraya koyduk. Atmayacak mıyız bile? Buraya girebiliyor muyuz? Giremiyoruz. Aha. Acil durum uyarı sistemi. İç Güvenlik Bakanlığı yayınladı. Yerinde sığınak nedeniyle yakındaki kaçaklar... Yakındaki kaçaklar... REPLEH içerisinde silahlı kaçaklar. REPLEH ofisi kaçakları yakalamak için çalışırken lütfen evinizde kalın. Tüm kapıları kilitleyin ve bir sonraki bildirime kadar e, <laughs> halka güvende olduğunuzu ve uyanık kalmanızı temin etmek istiyoruz. Alışılmadık bir şey fark edilirse lütfen yer, yerel kolluk kuvvetlere iletişime geçin. Kesinti için özür dileriz.
Oo. Oo, ışıkları da gördük cidden. Eskiden o kadar da güzel grafik değildi. Bir polis daha. İki polis daha. Oh my god. Ne oluyor? Sanırım burada bir yerde polis tarayıcısı var. Ha, bu polislerin radyosu arkadaşlar. Biz de eskiden polisiz sanırım. Dinle. Ee, dinle derken nasıl dinleyeceğiz? Bir şey yapmamızı bekliyor şu anda ama. Aç. Oha, grafikleri daha da güzel oldu. Bu gürültü kutudan mı geliyor? Bu gürültü kutudan mı geliyor? Kutudan geliyor da yani kutu ha. Şimdi anladım. Çok unuttum ya. Çok eskiden oynadık. Aksiyon V R kulaklık. Yani V R. Oh my god. Ebeveynlerim eve ne zaman gelecek acaba dedi bizim karakter. Oha, beşinci polis bu. Woohoo! Baya büyük bir olay var. Abi bunu taktığımızda umarım dijital sirke ışınlanmayız. <laughs> Bodrum katı ışıkları. Lan burası Bodrum'muş. Oo! Abo. Bu silah mıydı? Dedi bizim karakter. Yani sence neydi? Ben bana göre pompalıydı yani. Hiçbir şey göremiyorum. Ha. Acil durum uyarısı sistemi. Son uyarıyı görmezden gel. REPLEH County diye bir şey yok. C T F ile uyumlu. Daha önceden duyduğun yayının bir kaçırma olayının sonucu olduğuna inanıyoruz.
Confirmed that there is no such thing as REPLEH County nor the REPLEH County Sheriff's Office, and that there are no area.
Bölgede kaçak yok.
However,
Ancak kaçırmanın ayşı kulakları aracılığıyla
Axiom Virtual If you get one of these headsets, please get out
kutuda gelen kulak. Oo!
The central
Bu çağrıyı yapmak için merkez görev.
point this recall.
Arkadaşlar neden şaşırdım derseniz de, yani uzun zaman oldu oyunu oynamayalı. Unuttum çoğu kısmını. Ne demek? Işıkları te- tekrar açayım.
Ne ışık buradayım. Ben harbi körüm. Işıklara ne oldu? Bu şey kırıldı mı? Bir ses geldi. Lanet olsun, bu da ne? Bir el feneri kap. Benim yerime yapıyor bu yani her işi. Hı. Şimdi tutuyor be. Oh. Işık varmış Allah'tan. Evet, bugün sizlerle birlikte nükleer sığınakta yüz gün kalma videosu çekiyoruz arkadaşlar. Uhuhu, bakalım ee, ne yapacağız bugün, şöyle bir bakıyoruz. Ee, bir tane bir arkadaş daha da var. Ee, diğer türlü şey var yani. Anladınız siz. Bakın bir tane arkadaş var şurada gezip duruyor. Aha, kapıyı açacağız. Oo. Lütfen bir yaratık olmasın. Uhu. Abi buranın yani gerilim kısmı sanırım ana vatanından gelmiş. Çünkü gerilim dersen ana vatanına gelmiş. Ha biz buraya saklanmak için gel. O zaman kesinlikle içeriye bir şey girdi. Yürüme sesi. Karakterimizin eli titriyor lan. Aga be. Çok korktu bizim karakter şu an. Buraya gelecek mi? Sus lan gerizekalı, yerimizi belli edeceksin. Şey ama orada biri var. Ya ben ne biliyorum birinin olduğunu. Sanki bilmiyorum. Sus şimdi. Tamam be. Silah ne ha? Ben harbi gitmişim yani. Uhu! O adam şimdi karşıma gelsin ben. Uhuhu! Uzun zamandır boşuna Call of Duty oynamadım man. Uhu! El feneri de var oğlum silahta. Mükemmel. Ateş edemiyorum ya. Umarım bu silah birazdan kendimize dayanır. Umarım. Açık. Şimdi üst katları temizlemem lazım. Üst kat. Burada. Üst katta bir şey vardı. Hazır mısınız? Jumpscare geliyor. Dikkat edin. Dikkat edin. Bir şey vardı orada.
Abo. Öldük. Öldük mü? Acaba? İkinci oyunda da bir polis olarak oynuyoruz ve e, bu olayın olduğu eve gidiyoruz. Onu da söyleyeyim size. Evet, böylelikle oyunumuz bitmiş oluyor. Sizce oyun nasıldı? Puanlarınızı almak istiyorum ve tabii ki de ikinci bölümde yine bu e, REPLEH ilçesi arşivlerine göre bağlantılı gidiyor. Bence güzel bir oyundu. Bir dahaki bölüme de, yani bir sonraki videoda da aha da görmüş olduğu gibi horror yazıyorsa naneyi yedik demektir. Bunu oynayacağız. Burada da hani anlatmam gerekirse bir polis olarak oynuyoruz. Bu ekranda görmüş olduğunuz gibi bu üçgen şeklinde ünlü bir marka olan, ünlü bir polis kamerası markası olan Action Body bir falan filan yazıyor ekranda da, yine gerilim dolu bir şey olacak. Yeni bölümü, yani bu ikinci oyununu merakla bekleyin. Çünkü bu ikinci oyunda olaylar karışacak. Görmüş olduğunuz ekranda olan bu araba belki de o hırsızın arabası olabilir. Ya da bizi öldüren kişi. Evet. Daha fazla bu ikinci bölümle ilgili spoiler vermiyorum. İzlemesi de size kalıyor, umarım beğenirsiniz diyerek videoyu kapatıyorum. Hoşçakalın. Abone olmayı unutmayın. Son bir gün kaldı ve son bir güne yakışır bir, aslında horror olmayan bir horror korku oyunu oynadık. Aslında çok da korku oyunu değildi bence. Korkulacak hiçbir şey yoktu. Yani yine söylüyorum. İkinci bölümde de söyleyeceğim. Hani eğer epilepsi krizi olan, hepsi hani böyle ışık kapalıp açılıp da epilepsi krizi geçirenler varsa lütfen bu videoyu izlemesin. Bu video onluk değil. Onlara göre değil bu video. Yanlış söyledim. Evet, görüşmek üzere. Bay bay.